Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kumpir yapıyoruz. Malzemelerimiz patates, salam, kaşar, turşu, mısır, Amerikan salatası, tuz ve tereyağı. Yıkayıp kuruladığımız patatesleri fırın poşetine koyuyoruz. Tepsiye yerleştirdiğimiz patatesleri fırında iki yüz derecede bir saate yakın pişiriyoruz. Pişen patatesimizin üstüne yağ sürüp tuz serpiyoruz. Ve karıştırıyoruz. Kumpirimizin üstüne malzemelerimizi koyuyoruz. İsteğe bağlı olarak kumpirimizin üstüne ketçap ve mayonez sıkılabilir. Kumpirimiz hazır. Afiyet olsun.